Bu arada kanalımıza abone değilseniz <laughs> götünüzü karalar dönüyor. Şu şeye bakalım. Yerli dizi sahne bunu izleyeceğim abi. Merak ettim. Kaynak niteliğinde bir video yapalım. Herkes yerli dizilerdeki saçma sahneler denilince birbirine bu videoyu göstersin. Ve kanalın topluluk sekmesinde siz Murat Soner'in yeni bölümü, yeni serisiymiş bu. Türk tarih, Türk dizi, yerli dizi tarihinin en saçma sahneleri. De göre gelmiş geçmiş en saçma yerli dizi sahnesinin hangisi olduğunu. Adam soru. çok iyi mi? Kimisi ya, bu dedi adam ki, iyi de. O kadar çok sahne var ki yapamazsın. Hatta bu videonun altından kalkamazsın. <laughs> evet kalkamadım. Yani daha doğrusu amacım bir top 10 listesi yapmakta ama o kadar çok sahne yazdınız ki hiçbirini o ilk onun dışında bırakmaya kıyamadım. O yüzden de bir video değil, videolar şeklinde bir seri yapacağız. Çünkü konu saçma sahneler olunca tam ha. 6200 mesaj geldi. Tamam hepsi birbirinden farklı sahneler değil tabii ama düşünüyorum da sırf bu sayı bile sektörün emeğini nereye harcadığı konusunda canını acıt. Bu adam çok saçma eleştiriler yapıyor bence abi. Hayır abi adam saçma eleştiriler yapmıyor. Adam güzel eleştiriler yapıyor sadece e, benim bir eleştirim olur bazen çok seviyorum içeriklerini bazen bokunu çıkartıyor bokunu çıkardığı zaman ben de rahatsız oluyorum. Yani hani lan tamam o kadar da değil artık yani o kadar da üstüne gitme diyorum mesela. Hikaye o. Yoksa çok düzgün ve yapıcı eleştiriler yapıyor aslında. Hep aynı yerlerden vuruyor. Benim de şikayet ettiğim konulara gidiyor. Ama bazen abarttığında rahatsız oluyorum. Arada kalıyorum yani. Bazı videoları oluyor. Yüzde yüz katılıyorum. Bazı videoları oluyor. Ya burada da abartmışsın abi deyip geçiyorum mesela. Bunu izlemedik mi abi? Bilmem izlemedik diye biliyorum. Ne zaman paylaşılmış bu video? 28 Mart. İzlemiş olabiliriz bilmiyorum. Neyse işte o topluluk sekmesinde açtığım yorumlarda ilk dikkatimi çeken sahne İzlemedik bunu ya. bir İstanbul masalına aitti. Şimdi düşünün ki bir kadın kocasını yatakta başka bir kadınla basıyor. Tam o anda değil ama o olaydan sonra ikili karşı karşıya geldiğinde Bu şeyi hatırlıyorum sizce mevzuyu. karısına ne cevap vermiş olabilir? Cin çıkarıyorduk. Yok aslında fena fikir gibi durmuyor ama değil. Buyurun. Nerede hata yaptığınız seni bizim evde, bizim yatağımızda, başka bir kadınla beraber gördüm. Niye seni aldattığını düşünmüyorum. Bunu unuttuğum <laughs> <laughs> saniye hatırlıyorum. Ülkede diziler, tecavüz, uyuşturucu, silah, ölüm, öldürme, aldatma, fuhuş, alkol, kolay yoldan zengin ol, bunlarla dolu başka bir yok dizilerimizde maalesef. Aynen yani. Diyorum ya, bir tane bardağı sansürlüyoruz ama e, gözleri, beyni ve izlediğimiz şeyleri asıl sansürleyemiyoruz. En büyük sıkıntı da o zaten. Maalesef ki o normalleştiriyoruz kötü şeyleri. Ama oradan bir alkolü kapatıyoruz. Çok fayda sağlıyormuş gibi. Çok bana ironik komik geliyor yani izliyorum böyle alkolde sansür var. Ama adam o sırada karısını aldatıp bir yandan onu tokatlayıp arkadan he, kaçakçılık yapıp silahla adam öldürüyor. Ve böyle sempati duyuyorsun o karakterin. Başrollerden biri mesela. Garip. Evet. Dizilerimizdeki erkeklerin rahatlığının tohumu işte bu dizide atılmıştı. Daha sonra o tohum büyüdü, büyüdü. Kocaman bir ağaç oldu. Ha, ne ağacı? Elma. Elma da yasak olunca istek doğurdu ama istemekle gerçekleştirmek arasındaki sınırı kaldıran senaristlerimiz bir ilki gerçekleştirdi. Çünkü sıradaki sahnemizde bir damat, üç gelin ve içeri girerken dumanı çıkarıp vestiyere bırakan bir kalabalık var. Öncelikle birinci gelin içeriden geliyor ve kalabalıkta alkışlıyor. Gayet normal değil mi? Tamam. Ama Sultan Birinci Halit diyor ki yok seninle evlenmeyeceğim. Bu sefer içeride yiğidinin <laughs> komutunu bekleyen ikinci gelinimiz çıkıp geliyor. Ve kalabalık onu da alkışlıyor. Ve Sadrazam Paşa konağının sol alt köşesinde duran erkeğimiz de diyor ki seninle de evlenmeyeceğim. Zaten evli olduğunu açıkladıktan sonra da üçüncü gelin geliyor. <laughs> Peki izleyen kalabalık ne yapıyor? Onu da alkışlıyor. Ya işte özetle erkeğimizin mezhebi futbol sahası genişliğinde olduğundan takım kurmuş. Yok yok dur. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Gerçekte bu dizide böyle bir şey yaşanıyor mu? Yoksa mizah mı yapıyor? Gerçi üç gelin de o adam için mi orada? Ya <laughs> şaka yapıyorsunuz lan sinirin Şey gibi ya. Sanki ayakkabıcı da ayakkabı seçer gibi. Elemanın biri sürekli depodan ayakkabı getiriyor isterseniz bunu da deneyin diye. Adam da yok bunun kalıbı sıktı olmaz diyor. O kadar insandan kimse de çıkıp demiyor ki ben senin kalıbını sıkayım. <laughs> Bir de üstüne alkışlıyor. Altyazıyla destekledik değil mi burayı? Aman. Yemin ediyorum anlattıkça fenalık geldi. Durun ben size kaldırım kenarında matkapla kafa delme sahnesi verin de kafamız açılsın. Evet bu sahnede doktorumuz hastanenin önünde beyin kanaması geçiren hastayı hastaneye alıp ameliyat etmek yerine eliyle tomografi çekip kaldırım <laughs> kenarında matkapla kafasını deldikten sonra beyninde biriken kanı boşalttığı için yine kaldırım kenarında hiçbir tetkik yapmadan hastayı kurtardığı kanısına varıyor. Ve yine alkış geliyor. Aa, ama alkışın en büyüğünü başka bir ameliyat hak etmişti. Hani şu Doblo kaputu üstünde yapılan karaciğer ameliyatı. Evet daha önce videosunu da yapmıştık ama izlemediyseniz bir memleketin dizisinde nakil için götürüyor. Oğlum bu bildiğin göğüs tavukla. lan. ve 8 derecenin üzerine çıkmaması gerektiği söylenen bir karaciğerin üzerine önce buzlaş dolduruldu. Değil tomografik parmak uçları sıkışık trafikten içinde pıhtı olduğu sonucuna varılıp fırın gibi sıcak motor kaputu üstünde Starbucks pipetiyle ameliyat edildi. Ve o insan karaciğeri daha sonra poşete bile konulmadan tekrar şekerli buzlaşın içine yatırılıp değil... Ya mesela diyor ki mucize doktor çok güzel dizi ama bu sahnesi yüzünden çok konuşuldu diyor mesela biri. i̇zlemediğim için bilmiyorum. Ben şu an sadece olaylara anlık tepki veriyorum yani. Bilmiyorum belki dizi çok güzel bir dizidir de. Dedim mesela geçen gün takıldığım ilk 3-4 bölümünü Maraşlı'yı izledim. Boş vaktim vardı. Oturdum izledim yani. Lan bayan bayan ulan bu Saru mu diye izledim. Sonra takılmışım yani bir konuya baktığın zaman o kadar standart bir konu ki. İnsana şişe bile takılmayacak hale geldi. Şimdi bu kadar saçma sahneden sonra yerli dizilerle ilgili iyice Sıtkın'ı sıyrılmış olabilir ama amacım tam olarak bu değildi. Zaten işin en acı kısmı Sıtkın sıyrılması da değil. İnan olmuş yani yabancı dizilerde de var. Deyip işin içinden sıyrılmaya çalışmak. Ya yani çoğu bizde hep var. İki kişi bir direğin dibine çöp bıraksa, mahalledeki herkes çöpünü oraya atmaya başlar. Ama yok ben yine yabancı bir şeyler izleyeyim de az önce gördüklerimi unutmaya çalışayım derseniz sizin için harika film önerilerinde bulundum ve şu anda tüm o öneriler Bundle'da. Videonun açıklama bandılmış arkadaşlar. Videonun linkte. olduğunu sana devam edelim çünkü bu videodaki saçmalıklar bu video için ödeyeceğim vergiden daha fazla. Gayet ciddi olduğunda sana daha çok aşık oluyorum. Ne kadar çok? Çok. Bu yıl ödeyeceğim vergi kadar çok. Evlilik programında sigortan evin arsan Burada var mı diye sorup insanlığa gayrimenkul değeri biçen... <laughs> ya şu kadar romantik olamadık amına koyayım ya. Bir gün ben de diyeceğim bu cümleyi kuracağım ya. O gün gelecek ya. Diyeceğim ki ödediğim vergilerden daha çok seviyorum lan seni diyeceğim. O da bana böyle aşta bakacak böyle. Tukan. <laughs> Aşkın içine gelir vergisini sokanlar da aynı zihniyet demek ki. O zaman yüz kızartanlardan gelelim göz kızartanlara. Tanıştırayım. Bu da... Onu hatırlatın da rolde Saru ile birine söyleyeyim içimde kalmasın lan. Çünkü gerçek hayatta bu yapılamaz yani. <laughs> Kız ansap değil lan. Hayattan kaçıyor direkt. Bunu RP'de yapalım. Unutturmayın bana. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan... ...yani fantastik olmayan tarihi dizideki... ...vampirle zombi karışımı askerler. Hani tarihi dizilerimizde kahramanlar... ...karşısındaki askeri döner keser gibi böyle... Enine kesiyor ya. Heh. Bunlar öyle ölmüyor. Sadece kalbine bir şey sokulur söylüyor. Ya işte hani Game of Thrones'ta He. lekesizler vardı ya. Heh. Onların nesi yoktu? Lekesi değil mi? İşte bizimkilerin de canı öyle bir askeri birlik çekmiş. Tarihsel açıdan daha harem çok olduğu için. O yüzden bunların da acı duygusunu almışlar. Bıçak soksanız <laughs> çıkarıp yalıyorlar. Ama ölümsüzlük konusunda daha da ileriye giden dizilerimiz de var. Ha yok, uçurumdan atıyla birlikte atlayıp ölmeyen ya da yunuk atılınca el kıran karakterleri Bu sahne çok kötüydü Eğer ya. Abi Twitch Global'de adamın 200 240k abonesi olmuş. Ey maşallah Allah arttırsın. Pirin kızı videomu izlediyseniz hatırlarsınız. Hamile olarak uçurumdan atlayıp bütün kemikleri kırılan, anestezi alıp ameliyat edilen, aylarca hastanede komada kalan ama üzerine de doğum yapan bir karakterimiz vardı ya. Heh, i̇şte yine aynı yerden bu kez onu hamile bırakan adam atlıyor. Bir de alt balkona çarpıp düşen ıslak çamaşır gibi gidiyor ama işte kurban oldum Allah'ın hikmeti. O da ölmüyor. Hani eskiden fantezi müziğin prensi diye bir kalıp vardı ya. Ha işte fantazi dizilerin prensi de entrikada şey devamlılık esas. Evet diyerek. yani Polat Alemdarlarımız da var. Şimdi Kurtlar Vadisi severleri triggerlamayayım ama yani ölmeyen karakter çok. Bunlar önemli değil. Daha krallarını gördük kaldığı yerden devam ediyor. <laughs> Biraz ayı bizim RP'deki bizim halimiz gibi ya. Evet bizde genelde senaryolar değil, başroller izlendiğinden senaristler başrol ölürse dizi biter mantığıyla oyunculara ne taklalar attırdı ama şimdi böylesini ilk kez göreceksiniz. Hani böyle müzelerde, yüksek güvenlikli yerlerde. Çakır'dan sonra olurdu, ben izlemedim. Karakterler onların arasından akrobatik hareketlerle geçmeye çalışır ya. İşte bu sefer o karakterler o lazer ışınlarını zeybek oynayarak geçti. Bu şey değil mi? Komedi dizisi bu. Dalga geçmiş bir Komedi dizisinde olur bu yani. Bu ciddi bir sahnede yapmaz bunu kimse. Hiç kimse yapmaz. Hiç hayır mayır demeyin. Beni keklemezsiniz, kekleyemezsiniz o konuda. Aslında mantıklı he. O lazer sistemini kuran adam seviyorsa bu işi, böyle bir olayı çözmüş olabilir. <laughs> Memlekette komediye deli saçması diyen bir kesim var. O yüzden de memlekette komedi bitti. Ama arada böyle çaktırmadan komedi yapmaya çalışıyorsak ne hala Ha ben, ben ilk öyle düşündüm ya. Komedi unsuru olmuş bu. Komedi yapılmış. Abartmasak mı acaba diyeceğim mi? <laughs> de? abartma deyince aklıma ne geldi? Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün? Cevap ver. Ben yapacağım. <gülüyor> <gülüyor> hey <laughs> Brezilya. Senin mi diziler daha duygulu? <laughs> ama bir dakika şimdi ayıp olmaz. <laughs> tamam tepkilerin ayarı bir tık kaçmış olabilir ama sahne hiç de saçma değildi. O zaman ben size tor gibi gökten inen yeniçeri vereyim. <laughs> Taşla durdurulan mermi. <laughs> ya bu çok iyiydi ya. <laughs> Bu arada şu efektler, götisler ha. Bak koskoca Hakan muhafız falan diyorsunuz. Bilek kırılma diyorsunuz. Al sana efekt. Efsane kullanılmış oğlum. Yok bu günümüz dizilerinde falan. <laughs> Taşla durdurulan mermi. Bak bak. Hop. Taş. <laughs> Mermiyle durdurulan roket. Ha şimdi o diziler başka. Onların bütçesi düşüktü. Deyip de. <laughs> Abi bu arada Türk dizileri Global diziler geçen haberler çıktı. Bu arada sadece kötüleri görüyor. Bardan dolu tarafında baksın lan oğlum. <laughs> Hangi globalde izleniyor bunlar ya? Hangi ay nerede izleniyormuş onlar? Bir de bakayım bana. Haberleri bilmiyorum nerede. Arap ülkelerinde çok izlendiğini biliyorum. Başka nerede? Amerika'da falan tapmıyız. İngiltere'de, Almanya'da. Aa doğru. Can Yaman etkisini unuttum. Can Yaman'ımız da var. Mantığın bedava olduğunu, bir de bütçesi yüksek dizide. o... On... efsane sahnelerimizden. Bütçeyi. Traktör tekerleğinde çatışmaya giren bir çarpı bir arazi tetikçisine kaybolan kanlara ve balonlara harcandığını hatırlattırmayın bana. Şimdi bir şey deneyelim sizinle? Videonun başından beri anlattığım sahnelerden birini seçseniz. Etrafınızda hani varsa, He. hiç dizi izlemeyen birine... ...o sahneyi ben... gece gördüğünüz bir rüyaymış gibi anlatsanız. Mesela deseniz ki ben bir mafyaymışım. Bir eve giriyormuşum, orada da ışınlar varmış. Ben de onları zeybek oynayarak geçiyormuşum. Bakalım <laughs> arkadaşınız ne cevap verecek? Böyle düşününce çok mantıklı geldi lan. İşte arkadaşlar, ben rüya gördüm geçen gün... ...böyle bir pazar alanı gibi bir yerdeyim. Biri ateşi bir etti. Ben taşı aldım bir fırlattım. Mermiye çarptı da bir kadın aaa diye koşuyordu. Devamlı bilmiyorum senin de. Harbi rüya gibi ha. Mesela bunu bir WhatsApp yazışması olarak yapıp Instagram'dan bana gönderirseniz belki de yayınlarım. Hani tahminen aldığınız cevap. Mesela bu video bence iyi bir video, güzel bir video. Yani bazı mesela bir tane tarihi dizilerimizi anlattığı video vardı. Orada ben o dizinin çekimleri falan çok beğenmiştim. Ben desteklenilmesi gerektiğini düşünmüştüm. Orada çok gömmüştü mesela. Ya şu olaylara, şu günümüzdeki dizilere ve son 5-10 yıldır gelen dizilere baktığımda o dizinin e, çekim kalitesi olarak çok üstte olduğunu fark edip onunla ilgili böyle bir övgü yağdırmasını bekledim mesela. Çünkü güzeldi çekimler. 3 tane daha var video. Şu Yeşilçam'a şöyle bir